Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'taki en güzel zombi oyunlarından birine daha bakacağız. Fakat ondan önce size bir bilgilendirme yapmak zorundayım. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimleri de tümü şeklinde açarsanız sevinirim. Ve herhangi bir videomun altına zaten koyuyorum. Discord sunucuma da gelirseniz yine beni mutlu edersiniz. Hadi şimdi o güzel zombi oyunumuza geçelim. Evet, oyunumuzun adı Zombie Uprising. Ee, Uprising'in ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ee, zombi falan kesiyorsunuz, öyle bir oyun. <clears throat> Ben beğendim. O yüzden size de göstermek istedim. Bir normal difficulty, yani normal zorluk var. Bir de hard difficulty, zor zorluk var. Level ondan yüksek girebiliyor. Ben level on muyum? Ben level dokuzum. Ee, bu arada daha fazla böyle bu oyunun bölümlerinden gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, şimdi o round yirmi sekizdeyiz. Oo, boss. Boss gelmiş. Aynen, bazen böyle bosslar geliyor. Boss'un kafasına kafasına vuruyorum. Bosslar çok zor ölüyor. Baksanıza adamın canına. on iki bin ee, kaç canı var? on bir bin canı var. Full kafasına vuruyorum ki böyle kafasına vurunca daha fazla can götürüyor. on bin yedi yüz yirmi bir, on bin altı yüz doksan sekiz. Hadi. Bir tek ben mi vuruyorum boss'a? Galiba evet. Bakayım. Evet, şu anlık bir tek ben vuruyorum. Ama önceden canını bayağı azaltmışlar. Bunun yüz bin canı var galiba. Bilmiyorum, elli bin de olabilir. R P G atacağım. Uf, iyi patladı ha. Önüne atıyorum azıcık. Orada patlıyor. İleri gidiyor ya. Hop! Lav zombisi. Yalnız lav zombileri falan da zor ölüyor. Bir de boss var şu an. Yani zor bölümler bunlar. Hadi. Boss'a saldırın. Boss'u alacağız. Boss'u kesersek çok iyi olur. Patronu. Hadi kafasına kafasına hadi. Oğlum azıcık yardım etseniz diyorum ya. Arkamdan zombiler geliyor zaten. Bacon abi yardım et. Yalnız boss şey atıyor. Ee, ne, ne onun adı? Lazer atıyor.
Şu boss'u keseceğim. Grenade. G. A. Bende grenade yok ki. Aa, varmış. Patla. Çok iyi. Oo, grenade varmış bende. Patla. Oo. What? Ne? Hayır. Bir dakika. Armory. Heh, armory, armory, armory. bin beş yüz points. Eyvah, ben dolduramayacağım ki. Bu silahımızla vuracağız mecburen. Bismillah. Öl. Oh, kaç. Al şunu, al şunu, al şunu. Çarpı iki demek. Şimdi bittiniz oğlum. Bunlara değil, boss'a vurmam lazım. Boss nerede? Çarpı iki damage'da daha iyi vurulur. Öbür silahtan daha iyi vurur. Ya azıcık yardım etsiniz ya. A, o R P G ile vurayım. Çok mantıklı. Çarpı iki damage veriyor çünkü. Uf, R P G bayağı. Uuu, canım az. Canım az, öleceğim. Şunu kesmeden ölmek yok. Eyvah. Bir dakika, şöyle şöyle geniş alıyorum. Vuramasınlar diye. Ölsene, altı yüz elli dokuz canı kaldı. Ölürsem pu. Aldım, bu ne? Heh, tüm barikatlar yeniden şey yapıldı. Barikatlar var. Barikatları şu puanlarla yapıyorsunuz. Sağ üstte uf, üç bin dört yüz otuz puan geldi ve bayağı para geldi. Çok fena saldırdım. dört bin on puan. O zaman bir mermimizi şey yapalım, değil mi? Ee, şimdi P K Secondary, Primary, Launcher R P G seven. Evet. bin puan daha verdi. Çok iyi. Ee, şimdi ne başlıyor? Şöyle. Heh. Evet. Bir dakika. Ben nasıl kapayacağım? Nasıl kapayacağım lan? Ha, exit exit. Ya koskoca exit yazısını görmemişim. Evet. Zombiler nerede şimdi? Ona bir bakalım. Aha, geliyorlar. İlk silahımın mermisini hemen bitirmek istemiyorum. O yüzden e, M dokuzla o. Mecbur kaldım, yapacak bir şey yok. Parazitler geliyor. Böyle parazitler yerde dolaşıyor. Parazit türü. Zombinin adı parazit.
Tek ben mi varım abi? Niye herkes bana saldırıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Aa, ölüyorum. Help. Ölüyorum. Lan öldüm ya. Şansa bak abi. Öldüm. Her neyse bu videoda böyle oldu. Böyle değişik bir zombi oyununu gösterdim. Oyunun şeyi bu, konusu bu. Zombileri vuruyorsunuz abi. Bu kadar. Neyse işte bunun bölüm şeklindeki versiyonunu istiyorsanız diyeceğim, bu ne? Yorum yazmayı unutmayın. Ee, ben o yorumlara bakarak fikir alıyorum sizden. Görüşürüz arkadaşlar.